Hem Arapça hem Türkçe isim yazmak da ayrı.
Burada da kenar desenler ve zemin deseni Ebru üzerine yazılmış.
Bunlar Ebru mu?
Evet, onlar Ebru. Diğeri de hat.
Harran Üniversitesi İlahiyat Fakültesi tarafından Şanlıurfa İl Müftülüğü'nün de desteğiyle düzenlenen 17. Mevlid i Nebi Sempozyumuna hoş geldiniz.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا.
Kıymetli misafirler, huzurlarınızda bugün Harran Üniversitesi İlahiyat Fakültesi olarak son beşi uluslararası olmak üzere 2005 yılından bu yana kesintisiz şekilde sürdürdüğümüz Mevlid-i Nebi Sempozyumumuzu gerçekleştirmenin mutluluğunu sizlerle paylaşmak isterim.
Değerli dekanımızla, üniversitemizde, rektörümüzle irtibatlarımız var. Bizim hafta bittikten sonra her yıl hocalarımız da böyle akademik seviyede diyelim bir sempozyum yapıyorlar.
Öğrencilerim, ben öğrenci odaklı bir rektörüm diyoruz. İnşallah çok sık karşılaşacağımız bir dönemi bu vesileyle başlatmış bulunuyoruz. 17. Sempozyumumuzu başlatmanın gururu ve mutluluğu içerisindeyiz. Peygamberi anlamak son derece kıymetli. Çünkü peygamberi anlasaydık bugün bu durumda olmazdık. Peygamber demek Kur'an'ın ahlakını bize öğreten ve bizim nasıl yaşamamızı bize gösteren en büyük lider.
Sempozyumun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Evren ve bu evren içerisinde geçmiş zamanı bilemiyoruz. Gelecek zamanı bilemiyoruz ve bize bir defa mahsus bir yaşama hakkı verilmiş. Bunu yanlış yaşama şansımız olabilir mi?
Peygamberler şehri olan şehrimizde yapılması ayrıca bir önem arz ediyor. Bu konuda Sayın Rektörümüze ve düzenleme ekibine, İlahiyat Fakültesi'ne teşekkür ediyorum. Harran Üniversitesi ilk kurumsal üniversite olarak biliyoruz. Hazreti Adem'in yaşadığı söylenen bölgeler olarak bize ifade ediliyor. Bu konudan da ayrı bir önem taşıyor.